Günaydın, mutlu pazarlar diliyorum herkese. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım ve bunu yoğun istek, evdeki yoğun istek üzere patates ve karnabahar kızartacağım. Ve bunu paylaşmak istedim. Bunun için de tabii patateslerimi doğradım, hazırladım ve karnabaharları da haşladım. Şimdi kızartmaya geçeceğim. Ve patateslerden başlıyorum. Patateslerimiz kızartılırken ben de karnabaharın sosunu yapmak istedim. Bunu kızartmadan önce karnabaharları bunlara bandırıp ve una bulayıp ondan sonra kızartacağım inşallah. Bunun için tabii içine bir yemek kaşığı şöyle yoğurt ekleyeceğim ve tuz ve karabiber. Karabiberi özellikle ekliyorum. Karnabaharın o hani bir kokusu oluyor ya, onu alıyor yani. O yüzden daha lezzetli kılıyor. Böyle bir karışım yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Öyle. Bakalım şimdi devam ediyorum kızartmaya. Şöyle göstereyim size de. Kızarıyor. Evet. Evet, patateslerimizi kızarttık. Şimdi karnabaharlara geçiş yapıyoruz. Ve şöyle önce sosunu da şöyle bir bandırıyoruz. Evet. Ve daha sonra buna bandırıyoruz. Ve buladığımız bunu doğru yağ.
Mükemmel görünüyor. Bunun üstüne de ketçap. Tamamen harika bir görüntü.
Evet, sarımsaklı yoğurt da yaptım. İstiyorsanız karnabahara da sarımsaklı yoğurt ekebilirsiniz. Benim kızım bilmiyorum eker mi? Ekeceğim mi?
Olur.
Tamam. Sarımsaklı yoğurt. Şurada kızım, istersen bir onu da gösterelim. Evet. Bu ailenin yoğun istek üzere yapılan bir kahvaltı tabağı. Siz de yaparsanız seversiniz inşallah. Afiyet olsun şimdiden. Abone olursanız çok sevinirim. Memnun olurum yorum yaparsanız. Hayırlı pazarlar, mutlu pazarlar. İyi günler.
Başardım. Ay, çok güzelmiş. Kışın buradan ne güzel kayılır.